Arkadaşlar, ben Emre. Bu bir Doors videosu ve YouTube'a veda videosu olacak. Gördüğünüz gibi YouTube'a veda videosunu Doors'la yapmak istedim. Bugün Doors'u veda videosu olacak. Çok çalıştım, başaramadım. yüz aboneydi amacım. Bu sefer belki saatte videolar attım kanalı siliyorum diye. Ama arkadaşlar bu gerçek, artık yeter. yüz abone hem olamadım, hem videolarım düştü. Video atmak istemiyordum. Ve şimdi doğrusu yapacağım. Bitirebilirim. Bitiremezsem de artık ne olur. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama ananı. Arkadaşlar bak, asansör sesini duymak istemiyorum. Evet, öyle başlayalım. Arkadaşlar artık bıktım. Yani kanalı kapatacağım. Bu da son videom. Bu da izlenmeyecek zaten. Neden dondu? Özür dilerim arkadaşlar bu arada. Zaten artık çok benim yok. Bu video hiç izlenmeyecek. Gel gel gel. Ha, bizdeki şans var mı? Adamlarda var çıkar. Ben de oyunun sesine bir tık kısayım. Bir dakika. Mum aldım. Hiç şanslı video gitmiyor. Evet, yani konuşmak bile istemiyorum artık canım. Beşinci kapıdayız. Beşinci kapıyı aldım, mum aldım, mumu götünüze soktum. Beni kıskananlara mum girsin arkadaşlar. Yedi. Bu ağzına sıçtımının Jeff Sop'una da zam getirmişler ya. Aynı Türkiye ekonomisi arkadaşlar. Türkiye ekonomisi nasıl her bir günde bir şey artar? Ağzına sıçtımının Jeff Shop'unda da kuru fix dört yüz lira olmuş. Ben böyle Jeff Shop'a şok. Şimdi arkadaşlar bak deneyeceğim, olur mu bilmiyorum. Ya olmadı ya. Şöyle normalde burası olmayan yataklara çıkılabiliyor arkadaşlar. Onu diyecektim de olmadı. Neyse.
Ben şu an maymuncuk içer etrafı beş dakikada gezerim. Ama şu an canım yapmak istemiyorum zaten. Seek'te kullanacağım. Çünkü ölmek istemiyorum hemen. Arkadaşlar bir dakika bir şeye baktım da tamam. Kayda baktım. Kayıt devam ediyormuş. Hemen şöyle açtım. Gel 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 gel. Daha ilk rush gelmedi ha. Açtım abi, önümü göremiyorum. Şöyle fener. Fener nerede? He, kapat abi feneri. Bunu aldım. Bu beni kıs bu, bu arada arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Bu beni kıskananlara girsin. Halt geldi sandım. Öyle bir ses çıktı ki. Arkadan dur ben bir arkaya bakayım stüdyonun. Stüdyoda ne oluyor oğlum ben? Biri dost mu oynuyor arkada? Hmm, lan oynamıyordu oğlum. Nereden geldi o zaman? Dun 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 dun. on üç. Ana. Refleks işte, refleks. Ne? Aç. Aç geldi. Bunu göze kullanacağım çünkü canım istiyor. Shop'ta bir daha çıkar. Al bakayım bunu. Şansa bak. Video. Abi daha kaçıncı kapıdayız? on dörtte kuru bulduk. Abi videonun şansına bak. Abi ben bu videoyu net yayınlarım bu arada. Şey doksanda doksan dokuz ha ölürsem bile yayınlarım. Abi kime çıktı? Hangi YouTuber'a çıktı? Abi gidin izleyin abi. Var mı böyle bir şans? Var mı? Bir de Jet Shop'ta bir daha Crucifix çıkıyor. Onu da düzgün kullanacağım çünkü canım istiyor. Ha, bütün başarıları toplamak burada da amacım şuna da. Alt gelebilir misin? Arkadaşlara göstermem lazım da seni. O bir daha mı? Bir daha mı Crucifix? O e, L S Plus duyuyorsun beni. Bir tane daha Crucifix lütfen. Video. Video amaçlı. Bir tane daha Crucifix verebilir misin canım kardeşim benim? Vitamin. İç bunu. Al, al şunu. Nereden? Önümü göremiyorum. Lan. Geç şuradan. Buldum lan anahtarı.
<gasps> L S Flash. Abi videodaki şansa bak. Kimseye bir de buradan şundan çıkıyormuş, düşünsene. Geliyor mu abi ikinci Crucifix? Geliyor mu? Gelmiyor ya. Pıs mı dedim? Artık pıs deyince tedirgin oluyorum. L S Flash dedim bir Crucifix daha. Ben de T K Brother olduğu için bunu kullanmak istemiyorum işte. Çünkü dupe kullanmam lazım. Sonra ben tüm can... Ha bir de figür var ya. Dupe figür. Ya bir de Screech. Başka Crucifix kullanmam gereken canavar kalmıyor. Ben bu tur Ambush'u geçeceğim. Ambush'ta ben stres yapıyorum. Hep şey kullanıyorum. Yanlışlıkla oluyor ama Ambush'ta çok stres yapınca ben hep şey kullanıyorum. Crucifix. O da nasıl oluyor ben bilmiyorum. Çok stres yapıyorum. Birdenbire Crucifix basıyorum. Ama bu tur geri tepmeyi almak için aç ya. Nerede? Lan an. Ananı. Ananı. Tövbe. Kandilli küfür ettiriyor Screech ya. Of, uğraştırıyor ya. Çakmak almadım zaten. Fener geçiyor abi. Hani abi bence ben çakmak almanızı önermem. Çakmak çok kolay çıkıyor. Onun yerine fener al. <laughs> Ama ben şu Crucifix olayını düşünüyorum da. Crucifix çıktı. Videoda Crucifix. Videoda abi, bir de videoda ya. İyi ki tek oynarken çıkmamış. İyi ki videoda bunları size gösterebilmişim ama kötü tarafı da var. Bu video son video. Önemsemek istemiyorum. Ananı. Ben yanlış bir şey yaptım. Çok erken girdim. Abi bizim o e, D C'den, D S'den mi? Discord'dan mı yoksa arka a, şeyden mi? Stüdyodan mı geliyor oğlum o ses? Ben tedirgin ol... Maymuncuk. Maymuncuk. Oyunu bitiriyoruz galiba bu tur. Bir de J-Shop'ta bir daha haç. Sonra oradaki diğerinden de bir haç. Ananı. Haç. Senin ben.
Aa, şarjım bitti.
Hı. Aa, ananı.
Bu kim? Oha, Glitch. Glitch'miş oğlum ya. Glitch, senin yapacağın işe. Senin Glitch yapacağın işe ben. Glitch yapacağın. Korktum. Vallahi şimdi ne diyeyim, ben korkmadım. Ne oluyor oğlum? Ayağınız abi birden glitch gelmiş. Korktum. Abi ne oluyor? Ananı. Öldüm öldüm. Ben hiç normalde yapardım. Sol tarafa ışınladı beni o glitch. Aa, geberdim. Lan içsene. Götümün dibinde. Ölmezsem. Tamam.
I'm sorry.
Psi şerefsiz.
Oh.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Hadi bay bay.